Selamun aleyküm. Yeğenim de kış ayında sürekli ellerinde ayaklarında üşüme vardı. Bir de uyuduğu zaman yaz bile üşüyor. Pike ile yatıyor. Kan basıncı düşük. Kalp atışı yavaş. Ha. Kansızlık sorunu var. Deve dikeni seti S artı Boswellia. Her türlü üşümeye karşı Boswellia serrata. Boswellia serrata birkaç tanesini alıp çiğnerseniz karda bile, kışta bile 2 metre karda, kışta bile üşümezsiniz. Buz gibi havada beyaz şey var, kapsülü var. 2 tane kapsül atın. Boswellia ateş gibi olur. Vücut aşırı metabolizmayı hızlandırır. Buz gibi havada bile 2 metre kar olsa bile terletir adamı. Boswellia serrata. Her türlü üşümeye karşı. Ama tabii buradaki üşüme kansızlık olduğu için kemik iliği <clears throat> ve karaciğer kan yapar. Kemik iliği ile karaciğerin kan yapabilmesi için bağırsaktan vitamin, mineral, enzim gelmesi lazım. Bağırsaktan vitamin, mineral, enzim gelmese karaciğer ve kemik iliği kan yapamaz. Kanın kalitesi düşer. Kanın kalitesi düşerse ne olur? Beslenemeyen hücrelerde enerji üretimi olmaz. Her hücrenin içerisinde mitokondrin var. Mitokondrin mini atom santralı diyelim, enerji üretir. Bir kişinin vücudu ortalama günde 7 tane lambayı yakacak, 10'ar voltluk ampulü yakacak elektrik üretir sürekli. İnsan vücudu. Yani taksalar 7 tane ampul sürekli yanabilir bir insan. <laughs> O kadar enerji üretir. Elektrik üretiyor. Enerji üretiyor vücudumuz.